Bucaklılara sorduk. En düşük emekli maaşı ne kadar olmalı? Hep birlikte izliyoruz.
AK Parti'ye güvendik ettik.
Yani kuru ekmeği aldığımıza şükür ediyoruz.
Vallahi bak yazıklar olsun yani.
30 milyon olsun.
25 olması lazım yani.
30 lira olsun emekli maaşı.
25 olması lazım.
30 olsun.
Allah bilemiyoruz dayım. Ne verirlerse onu alacağız. Yapacak bir şey yok yani. Bilmiyoruz yani ne vereceklerini. Biz 60 istesek verecekler mi? Yok.
30 lira olsun ama istese hiç yapmasın. Ama alacağımız ıvıra zıvıra şuna buna bir portakal bir mandalina kilosu 40-50 lira. Ben maaşa zam istemiyorum ama onlara da zam yapmaz.
30 milyon olsun. Derdim ne derdim işte, ne sırtımızı alabiliyoruz, ne ayağımıza ayakkabı alabiliyoruz. Bir şey alamayız. Dedim daha ne yapalım? Çok pahalı. Buradan bir ot çöpü aldık. 1 milyara yakın para ödedim.
25 olma en azından. Emekli maaşı 12,5 para alıyoruz. Çocuklarımızı okutuyoruz. İki tane çocuk okuyor. Biri bitirdi. Biri şu anda Niğde'de okuyor. Çocuk diyor baba para yetmiyor diyor. Devletin vermiş olduğu 2000 lirayı da bazen diyor aç yatıyoruz diyor. Ben buradan takviye ettiğim halde kendimi zaten zor geçindiriyorum. En az 25 olması lazım yani.
30 lira olsun emekli maaşı. Merkez Bankası aylıklar yetmiyor ya. 30 lira olsun. Maaşımız yetmiyor ya. Ondan sonra
Ekonomimiz 20 olsa daha iyi yani bizim.
20 olsa iyi olacak.
Şurada ev kirası 10-15 lira, Bucak gibi yerde 20 liraya dahi var. Yani şu anda ölme sürünün diyorlar yani. Benim emeklerime bir yıl kalmış. Ben bugün 7400 lira Bağkur yatırıyorum. Sadece bana faydası ne olacak? 7400 lira Bağkur yatırmamış olacağım. Ha vereceği de seneye de olsun 20 lira olsun.
Ben gerçekten öyle diyen en düşüğü öyle olmalı canım, şimdi bu zaman ne zaman? En şaşkın şey 50 lira. Vermezler. Değil mi? Verseler iyiydi. İsteyiz, biz de isteyiz emekli. Sadece adam emekli benim tek.
Zor geçiniyor.
Ben de zor geçineyim. Ulan iki kişiye satacağını 70 yaşından kere buz gibi üşüyem ben, ne yapayım? 17.500 lira paralıyız. O da yetmiyor.
Vallahi bak yazıklar olsun yani. Ha. AK Parti'ye güvendik ettik, hepimiz de verdik. Hepimiz 30 olsun. 30 olsa beni geçindirir. Çünkü ben çoluk çocuğum var evde, tamam mı? Ha. Ben kira ödemiyorum. Beni geçindirir bak. Beni geçindirir.
Hiç olmazsa 25 olması lazım.
30 olsun. Okuyor. Bir tanesi okuyor okulda. Ben de bak birini zora verdim, vallahi zora verdim. Bir tane oğlan var, bir motor aldık. Zorla öderiz vallahi ya.
Köylüler için 18-20 kurtları. Yalnız şehirde durup da adam sadece emekli maaşına bakıyorsa o adam 30 da alsa zor geçimini sağlar. Ev kirası varsa 40 alsa gene geçimini zor sağlar. Bizler için 20-25 biz köylüyüz. Az çok kendimizde bir üretimde bulunuyoruz.
Onun için köylü 20-25 kurtarır yani. 20 ile normal yani.
İşte dedim de 25-30 olması lazım. Bir arabanın bandrolü kaç oldu, motorun bandrolü kaç oldu. Ondan sonra arkadaş 50 kuruş olan Mersin 100 lira. Daha her yerde 100 lira yazıyor. En düşük zepse 100 lira. 50 liradan aşağı bir şey bulamıyorum. Ne yiyeceğim ben? Ha bir de yok, sigara yok, kahve yok, kumar yok, hora yok, bura yok. Yetmiyor.
Devlet ne verirse biz ona bereket versin diyeceğiz. Şimdi ben 550 milyon lira istesem devlet onu ne verecek? Aynı verecek. Vereceğini verecek.
Şimdi dinle, ben şu desem benim sözüm geçerli mi? Geçerli değil. 20 olmaz da bilmiyorum. En azından asgari ücrete yakın olması lazım. En azından. Asgari ücret mesela kaç şimdi? 18 mi? 20 mi? Neyse.
En az 17 bekliyorum.
Şu anda ihtiyacım var sanayide 8 bin lira şu anda. Tık bir parça alacağız 8 bin lira. Geçen traktörümü yaptırdım 100 bin liraya açtım. Gerçekten diyeyim bak ben ummadım o kadar ya. <laughs> 40 bin olsa sevinirsin ama bugün 20-40 lira olsa 50 lira giderin olacak. Hiç zam etmesinler, yerinde dursun, en güzel o zaman.
Öyle.
Vallahi öyle yani.